Instagram'dan bir soru var. Şükran Hanım sormuşlar. <clears throat> Babamın mezarını bu şekilde yaptırmak istiyorum demiş, fotoğraf atmış. Yönetmenimizden rica edelim. Bendeki fotoğrafları onlar ekrana verirler inşallah. Dinimize uygun mudur? Yerde ve üzerinde sadece bir kısmı açık olacak. Yurt dışında yaşıyoruz, burada kalıyoruz. Bakımı zor oluyor diye temiz olsun istediğimiz için bu şekilde yaptırmak istiyoruz diyor.
Efendim yeter ki başkalarına benzeme gayreti söz konusu olmasın. Yoksa şu bence güzel yani.
Bakalım tekrar.
Şu vaziyet güzel efendim.
Evet.
Ama illa başkalarına özenti duymak, başkalarını taklit etmek olmaz.
Bu Müslüman mezarlığı değil hocam.
Evet, Müslüman mezarı değil.
Şu, evet.
Ama Müslüman mezarının da böyle olmasında bir sakınca yok. Bak tantana yok.
Yok.
Yani böyle mermer yığınları yok.
Evet.
Bazen oluyor ki saray gibi mermer yığını oluyor.
Doğru.
Bu doğru değil. Şu kaybolmasın diye yapılmış bir mezardır. Hedef de illa ya Almanlar böyle yapıyor, biz de onun için öyle yapalım duygusu olmasın yeter ki.
Yani başkalarının dinine benzemeyelim.
Başkalarını taklit etmeyelim, özenti duymayalım başkalarını.
Taklit etmeyelim. Ama temiz olsun diye böyle yapıyoruz diyor.
Öyle, evet.
Evet, bakımlı olsun diye bir mahsur yok dedi hocamız.
Evet.
Olabilir diyor. Peki. Yine bir Instagram sorusu var. Kübra Hanım soruyor. Hocam, oruçlu olduğumu unutup her seferinde yemeğin tadına bakıyorum. Acaba ne yapmam gerekir?
Unutarak yapıyorsa zarar yok. Unutarak yaptığı için orucuna zarar vermez.
Evet. Yine bir hadis-i şerif hatırlıyorum hocam. Unutarak yer ve içerseniz orucunuza devam ediniz.
Doğrudur.
Çünkü Cenab-ı Hak sizi yedirmiş ve içirmiştir.
Doğrudur, evet.
Böyle bir hadis-i şerif var.
Doğru.
Dolayısıyla unutursa mahsuru yok ama yapmamasında da fayda.
Doğru. Doğru.
Ben Van'da devlet personeliyim ve iş makinesi operatörüyüm. Sürekli dere temizliği, dere ıslahı yapıyoruz ve dere temizliği yaparken istemeden de olsa kurbağalara, yılanlara ve dere içerisinde yaşayan hayvanlara zarar veriyoruz. Gördüğümüzde elimizden geldiği kadar duruyoruz ama istemeden olsa zarar verdiğimizde üzülüyoruz. Bunun acaba bizim açımızdan bir günahı var mıdır?
Evet.
Yani herhalde hafriyat yapıyor.
Evet, operatör hocam, makine, iş makinesi operatörü.
Tamam.
Dere temizliği yaparken diyor bir takım işte yaşayan hayvanlara zarar veriyoruz.
Efendim, elbette yeryüzünü imar da görevlerimizden biridir.
Evet.
İmar edeceğiz. Yani o hayvanlara zarar verirken niyetimiz bu hayvanlara zarar verme değil. Niyetimiz nedir? Yani orada bir hafriyat yapacağız. Oraya bir inşaat yapacağız. Amacımız o. Ama onu yaparken yer altından bu tip hayvanlar da çıkıyor. Hatta zarar da görmüş olabiliyor.
Evet, evet.
Bundan dolayı sorumlu değiliz. <clears throat> İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göredir.
Yani Türk Ceza Kanunu'nun da birinci maddesi mesele niyettir. Yani bu işi yaparken yapmak niyeti var mıydı yok muydu? O gözetilir.
Hocam şunu da sorayım. Niyet amelden üstün müdür?
Yani sevgili Peygamberimiz öyle buyuruyor. Niyetül mümin hayru min ameli. Müminin niyeti amelinden de hayırlıdır.
Hayırlıdır.
Evet, amelinden. Çünkü amelimde kusur olabilir, riya olabilir ama niyetimde o yok.
Evet. Yok. Allah'la aramızda biz biliyoruz sadece.
Öyle.
Mevla razı olsun hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.